Odun musun? Sen de şey diyeceğim, rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Salla bir bakayım. Dur şu tamam. Ondan ne uğradığını bayağı iyi sallıyorum bu arada. Ortacı sence yamuk ananı s**. Düş. Lan otobüs gidiyor lan. Neyse. O ona mı binecek? Atlayayım da öyle bir.
İşte benim oğlum. Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Oho boklusun. Bok gibi bir yer bura dostlarım. Nereye geldik hiç bilmiyorum vallahi.
Samandıra'da mıydık dayı?
Sultanbeyli.
He, Sultan Bey.
Çok kötü yazıyor. Eyvah eyvah, ölüm belgesi ölüm. Bineyim. Hani Önümde de bir tane araba var. Bir yaslayayım arkadan. E başla kardeşim.
Kaspar olmuşsun. Hadi oyna da.
Seri. Lewis Hamilton. Bir de poz vereyim. <laughs> Eyvah diyorum, eyvah. İnşallah uyumuyordur. Çünkü Suriye'den getirdiğim canlı babam bu gece uyumayacak.
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya? Ne yapar lan? Burada araba mı sollanır lan? Dur lan şu, dur lan bak.
Yaşadım öyle. Boynu böyle bo
Beni şura gözükecek şekilde çeksene.
Bak nasıl oldu biliyor musun? Çeviriyorum falan oldum, boynum ağrıdı. <laughs> İnanamazsın.
Nasıl biliyor musun?
Telefonu çıkartıyorum. Arkamda kimse yok. Siz şuradasınız, ben bu taraftayım. Tam çıkarttım çünkü bir baktım Başar dibime gelmiş. Bana yapıştırdı, arkadan tıklattı bir tane.
Seni solladım ya, Allah'tan ani hareket yapmadın orada.
Ay.
Bayağı hızlı geliyordun.
Ben görünce direkt fren yapıyorum zaten çevremde birini. Çünkü arkadan çarpsan direkt döner ya. O tekerle sürmek çok zor. Çok sert şeyi var.